Allah kahretsin. Allah kahretsin. Sen hangi cesaretle beni arıyorsun? Her şeyi eline yüzüne bulaştırdın. Seninle sonra ilgileneceğim. Önce kamera. Şu kamerayı halletmem lazım.
Gördün değil mi bulduğun kızın marifetini?
Ya kamera? Kamera olmasaydı o zaman ne yapardık? Zavallı çocuk ne kadar korkmuş. Geç bile kaldık biz o kamerayı koymakta oraya. Ne zamandır var o kamera?
Dün gece kurdurdum. Bitti artık. Bu sondu. Bundan sonra hiç kimse yeğenimden faydalanamayacak. Hiç kimse onu hırpalayamayacak. Ah, eşek kafam. Daha ilkinde kurdurmalıydım o kamerayı.
Kendini suçlama. Ya ben istememiştim. Yani ne bileyim o zaman çocuğun mahremiyeti diye düşünmüştüm. Agah bak günden güne kötüleşiyor. Artık iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Yetmiyoruz biz. Anlamıyor musun? Artık daha profesyonel bir bakıma ihtiyacı var. Bırak şu inadı. Gönderelim. Alt tarafı Londra. Dünyanın öbür ucu değil ki. Hem o bakım evinde daha mutlu olacak o çocuk. Daha mutlu, daha huzurlu ve...
Ve yalnız. Yapayalnız. Ne kadar kalsın Londra'da Şeniz? Bir yıl mı? 5, 10? Sonra ne olsun Şeniz? Biz toprak olduktan sonra ona kim bakacak?